Gençler merhaba. Bilgi Sarmalı'nın A Y T fizik denemesini çözmeye devam ediyoruz. İkinci denemeyle bugün karşınızdayız arkadaşlar. Ee, bu denemeyi takip ederek netlerinizi arttırın. Eksik olduğunuz noktaları kapatın arkadaşlar. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Anlamadığınız noktaları yorumlarda sorabilirsiniz. Cevap vereceğiz hepsine. Birinci soruda bir işçi keser kullanarak çivi sökmeye çalışmaktadır. İşçi M noktasındaki çiviyi sökmek için K noktasında keser sapına dik F kuvveti uyguladığında çiviyi ancak sökebilmektedir diyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur demiş. K L'nin de L M'den büyük olduğunu söylemiş arkadaşlar. Şimdi bakın biz burada arkadaşlar tork alırsak şu L noktasına göre tork aldığımız zaman dikkat ederseniz çiviye uygulanan kuvvetimiz var. Mesela ona N diyelim. F çarpı F çarpı tork alacağız arkadaşlar burada. Ancak sökebildiği için torkun eşit olması lazım. F kuvvetinin torkunun e, buradaki N'nin torkuna eşit olduğunda ancak söker. E, dolayısıyla F'nin torkuna baktığımızda F çarpı şu dik uzaklığa X diyelim arkadaşlar. X eşittir. N'nin de dik uzaklığına e, şöyle dik uzaklığına Y diyelim. F çarpı X eşittir N çarpı Y şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. E, ben burada X'in Y'den daha büyük olduğunu söylüyorum. O zaman e, bakın atıyorum işte şuna iki D derseniz, şuna D derseniz, hani büyüklük olarak e, bu F ise N'mizin de arkadaşlar iki F olduğunu görebilirsiniz buradan. Bu bana şunu ifade ediyor. iki F'lik bir kuvveti sökebilmek için F kuvveti yetiyor. Yani ne olmuş arkadaşlar bakın daha az bir kuvvetle daha az bir kuvvetle sökmüşüm. Bu kuvvetten kazanç demek arkadaşlar. Kuvvetten kazanç olduğunu söyleyebiliriz. Ya da burada e, yük bölü kuvvet şeklinde N bölü F'nin de e, gördüğünüz gibi X bölü Y olduğunu da görebiliyorsunuz. Zaten burada bunun birden büyük olması da kuvvetten kazanç olduğunu bana gösteriyor. Dolayısıyla kuvvetten kazanç vardır ifadesi doğru bir ifadedir. Aynı çivi P noktasından uygulanacak daha küçük bir kuvvetle sökülebilir. Hayır. P noktasından bir kuvvet uygularsak gençler bakın. Şimdi dikkat ederseniz oraya, eğer P'den bir kuvvet uygularsak X uzaklığı azalmış oluyor. X'in azalması F'nin artması anlamına gelir. Dolayısıyla daha küçük bir kuvvetle sökülür ifadesi yanlış olmuş. Kuvvetin L noktasına göre oluşturduğu torkun yönü kuvvetin yönü aynı yönlüdür demiş. Şimdi gençler kuvvetle torkun yönü birbirinden farklıdır. Bakın ona dikkat edelim. Şimdi bir çubuk düşünelim. Çubuğun O noktasından yukarıya doğru döndürdüğünü düşünürseniz bakın dönme yönü saat yönünde olabilir ama torkun yönü sağ el kuralıyla bulunur. Torkun yönü sağ el kuralıyla bulunur. Dolayısıyla sağ elimizin dört parmağını dönme yönünde tutarsak baş parmağımız sayfadan bakın içeriye doğru oluyor. Dolayısıyla hiçbir zaman kuvvetin yönüyle torkun yönü aynı olamaz. Bunu da eledik. Yalnız bir A şıkkı oldu birinci sorumuzun cevabı. İkinci soru. Yatay düzlemde V ve iki V sabit süratleriyle hareket eden A B ve K S çubukları şekilde verilmiştir. Buna göre A B çubuğu K S çubuğunu hangi noktadan çarpar demiş. Basit bir hız sorusu olmuş arkadaşlar. Şimdi A noktası A noktasının bu şekilde O'ya geldiğinde çarptığını söyleyeceğiz. E bunun hızı V, iki x ilerlesin. Bakın V hızıyla iki x ilerliyorsa diğeri iki V ile ne yapar? dört x ilerler. K'dan dört x yaptığımızda şuraya gelmesi lazım. E o zaman çubuğu buraya getirdiğimizde bakın arkadaşlar. Çubuğu tam olarak şöyle yazdığımızda yine noktaları yerine koyarsak K, L, M, N şeklinde. Gördüğünüz gibi çarptığı yerdeki nokta M noktasıdır arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, bin sekiz yüz kırk dokuz yılında James Joule suyla doldurulmuş ve ısıca yalıtılmış kap içerisinde pedallı bir sistem kurarak bu pedalları düş-, düşen ağırlıklar yardımıyla çevirmiştir. Suyun sıcaklığındaki artışı farklı yüksekliklerden bıraktığı farklı ağırlıklarla deneyler gerçekleştirerek ölçmüştür. Buna göre bu deneyden sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Mekanik enerji ısı enerjisine dönüştürülmüştür. E zaten gördüğümüz üzere gençler buradaki, e, ağırlıklarımızın potansiyel enerjileriyle aşağı doğru indiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu enerjiyle, e, buradaki suyu ısıtıyor. O zaman potansiyel enerji, e, neye dönüşmüş? Isı enerjisine dönüşmüş. Yani mekanik enerjisi ısı enerjisine dönüştürmüştür. E, buradaki aslında önce potansiyel enerjisini pedalları çevirerek kinetiğe dönüştürüyor. Sonuç olarak potansiyel ve kinetiğin bunların ikisi mekanik enerji demektir. Dolayısıyla bunlar da ısı enerjisine dönüşmüş diyebiliriz. O zaman birinci öncülü aldık. Ağırlıkların çıkarıldıkları yükseklikler arttıkça suyun sıcaklığındaki değişim de artar. Şimdi ağırlıklar daha fazla yüksekliğe çıkması demek daha fazla bir hareket enerjisi elde etmek demektir. Daha fazla hareket enerjisi elde ettiğimiz zaman da, e, yine ısı enerjisinin arttığını söyleyebiliriz. Bunu da alabiliriz arkadaşlar. Mekanik enerji korunmuştur diyor. E şimdi burada mekanik enerjinin korunup korunmadığını nereden anlarız? Arkadaşlar bakın, e, buradaki mekanik enerjimizin bir kısmı neye dönüşmüştür? Isı enerjisine dönüşmüştür. Yani mekanik enerji değişmiş. E, değişiyorsa arkadaşlar, değişim varsa ne diyeceğiz? Korunma yoktur diyeceğiz. Dolayısıyla korunmadığını söyleyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Devam edelim gençler. Buz pisti üzerinde bulunan sporcu tek ayağının üzerinde dik bir pozisyonda ve ellerini iki yana açarak ağırlık merkezlerinden geçen düşey bir eksen etrafında sabit açısal hız ile şekil birdeki gibi dönmektedir. Bu durumda açısal hızının büyüklüğü W, açısal, e, omega diyelim, açısal momentumunun büyüklüğü L, eylemsizlik torku ise I'dır. Buna göre sporcu şekil ikideki gibi kollarının başının üzerine toplarsa, e, W, L ve I nasıl değişir diye, hangileri değişmez diye sormuş arkadaşlar. Şimdi açısal momentum ifademiz arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki eylemsizlik torku çarpı omega'ydı. Eğer dışarıdan bir etki olmazsa, dış bir tork veya etki diyelim fark etmez, olmazsa ne yapmıyordu arkadaşlar? Değişmiyordu. E şimdi, e, peki ellerini yana açması burada neyi değiştirir? Veya bakın şimdi kapatması yarıçapı değiştirir. üç R iken R yarıçapla dönmüş olur. E, eylemsizlik torkunun M R kare olduğunu biliyorum. R'nin azalması eylemsizlik torkunun da azalmasını sağlayacak burada. E, dolayısıyla eylemsizlik torkunun azalması da W'yu arttıracak. Değişmezi soruyor bana. L değişmez sadece arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olur.
Devam edelim arkadaşlar. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde O noktasından denge konumunda olan cisim K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapmakta olup periyodu on iki saniyedir. Cisim T eşittir sıfır anında O noktasında ok yönünde geçtikten sonra sekizinci saniye anında cismin hız, cismi etkeden net kuvvet ve ivme vektörleri hangi yöndedir demiş. Arkadaşlar bu şekilde ikiye böldüğümüzde biz T bölü dört, T bölü dört şeklinde ayırıyorduk hatırlarsanız. E dolayısıyla şimdi periyodumuz on iki saniyeymiş. Bakın periyodu on iki olarak vermiş. T bölü dört yaparsak on iki bölü dört yaparsak üç yapar. Yani şimdi buradan üç saniyede buraya geldi. E tekrar üç saniyede geri geldi. altı. Yani sekizinci saniyede cismimiz sağ tarafa doğru gidiyor. Şimdi sağ tarafa doğru giderken bakın bunu her zaman söylüyoruz. A noktası, denge noktası ve B noktası olarak düşündüğümüzde cisim burada hareket ederken arkadaşlar bunu ezberleyin isterseniz. Bakın burası denge konumudur arkadaşlar. Şurası dengedir ve cisim her zaman dengeye çağrılır. Dolayısıyla cismimiz bu tarafa doğru giderken onu geriye doğru çeken bir kuvvet ve dolayısıyla aynı yönde bir ivmeye sahiptir. Cisim bu tarafa doğru giderken de yine onu dengeye çağıran bir kuvvet ve yine aynı yönde bir ivmeye sahiptir. Hızı ise her zaman nereye gidiyorsa orayadır. Sağ tarafa doğru gittiği için hızı her zaman gittiği yön olan artı x olacak arkadaşlar. Kuvvet ise her zaman onu dengeye çağıracak. Yani eksi x olacak. Kuvvetle zaten F eşittir M çarpı A'dan çıkartabilirsiniz arkadaşlar. F'in yönü neyse A'nın yönü de odur. Dolayısıyla o da eksi x olur. Cevabımız görüldüğü üzere A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, bir başka soruyla devam edelim arkadaşlar. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde durgun halde bulunan cisme F bir, F iki, F üç kuvvetleri uygulanıyor. Kuvvetler aynı anda uygulandığında cisim harekete geçemediğine göre cisim harekete geçemiyormuş. Ee, bunlar verilen büyüklüklerden hangileri hangisi olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar bir cisim yatay düzlemde e, üç kuvvetin etkisinde olmasına rağmen hareket edemiyorsa bu kuvvetlerimiz ne olması lazım? Toplamının sıfır olması lazım değil mi? Yani net kuvvet olmaması lazım. F net eşittir sıfır olması lazım ki hareket edemesin. Şimdi üstten bakarsak bu cisme. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Öyle bir e, kuvvet seçmemiz lazım ki toplamının sıfır olabilmesi lazım. Onları eleyeceğiz. Şimdi bakalım. yirmi ile e, on ile yirmi beş arkadaşlar e, toplandığında şimdi şöyle düşünelim. İki kuvvetimiz toplandığında e, F bir artı F bir eksi F ikinin büyüktür. E, daha doğrusu küçüktür R'den. O da küçüktür. F bir artı F ikiden olması lazım. Şimdi şöyle düşünün bakın. İki kuvvetin e, toplamı farklarından daha büyük, toplamlarından daha küçüktür. Yani e, burada baktığımızda otuz beş ile e, farkı ise on beş arasında bir değer alır. otuz beş ile on beşin arasında e, otuz var mı? Var. O zaman bak bunu ben sıfır yapabilirim. Bu olabilir. Şimdi buraya baktığımızda B şıkkına baktığımızda zaten elli ile yirmi direkt yetmiş yapar. E, yetmiş yetmiş daha sıfır yapabilir. otuz kırk elliye baktığımızda otuz ile kırk, e, yetmiş ile on arası bir değer alır. Dikkat edelim bakın buraya. E, kırktan otuzu çıkardım on yapar. on küçüktür. on küçüktür R'den. R de küçüktür. E, yetmiş diyebiliriz. Bunların arasında elli var mı? Var. Bakın bu da olur.
D şıkkına baktığımızda otuz ile yirmi arkadaşlar farkı on. Toplamları elli. Yani on ile elli arasında bir değer alır. E, altmış bunların dışında kalıyor. O zaman bak bu olamaz. Direkt doğru cevabı bulduk. Devam edelim. kırk ile otuz beş fark, e, toplamları yetmiş beş. Toplamları yetmiş beş. E, farkları beş. beş ile yetmiş beş arası bir değer alır. E o zaman bunların arasında altmış var mı? Var. Bakın bu da sıfır yapabilir. D şıkkı olamaz diyeceğiz. Cevabımız olacak arkadaşlar. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Aynı düzlemde bulunan X, Y ve Z noktalarının elektriksel potansiyelleri sırasıyla üç V, eksi yedi V ve on altı V, eksi on altı V'dir. Noktasal ve yüklü bir cisim Z noktasından Y noktasına taşındığında sistemin elektriksel potansiyeli enerjisi azaldığı gözleniyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar yüklü bir cismimiz bir noktadan başka bir noktaya taşınırsa e, yapılan iş biliyorsunuz ki gençler onun potansiyel enerjisinde bir değişim meydana gelir. E bunu da daha açık yazarsak W eşittir Q çarpı delta A B arasında taşındığı için delta B A yazabiliriz. E, daha doğrusu V şöyle yapalım. Delta V B A. Bir saniye güzel yazalım bunu arkadaşlar. Yani delta V B A. Şimdi bu potansiyel farktır arkadaşlar. Potansiyel fark anlamına gelir. E şimdi burada bize potansiyel enerjisinin azalıp arttığını söylüyor. Eğer bu ifademiz pozitif çıkarsa E P'miz artıyor. Pozitif anlamında bir iş var. Eksi çıkarsa potansiyel enerjimiz azalıyor. Negatif anlamda bir iş vardır diyebiliriz. O zaman bizim yapacağımız neymiş arkadaşlar? Bu e, enerji farkını bulup yapılan işi bulacağız. Şimdi bakalım yapılan işi nasıl buluyoruz? E, Z noktasından Y noktasına taşınıyormuş. Şu noktaları bir yazalım. X, Y ve Z noktalarını yazalım. X'in potansiyeli üç volt. Y'nin potansiyeli eksi yedi volt. Z'nin potansiyeli ise eksi on altı volt. Şimdi mantıklı düşündüğümüzde Z'den Y'ye taşınıyormuş. Şimdi delta V'yi biliyorsunuz ki V son eksi V ilk yazacağız. Şimdi şurayı bir silelim. Evet, şuraya, şuraya kadar. Şimdi bakın mantıklı düşündüğümüz zaman e, bu cismin, cismin enerjisinin pozitif artıyor diyor. Bakın dikkat edin. Art, e, pardon azalıyor diyor. Azalıyorsa eksi çıkacak. Bakalım şimdi. Hemen yapıyorum. W eşittir Q çarpı e, şuradaki işlemi yapacağız şimdi. Z'den Y'ye taşınıyormuş. Yani Y eksi Z yapacağız. Eksi yedi eksi on altı yaptığımızda e, dikkat ederseniz arkadaşlar Z noktasından Y noktasına taşınıyor. Y yani eksi yedi eksi eksi on altı yapacağız. Bir dakika şurayı bir dakika bir daha yazmak istiyorum gençler. Evet. Şurasını V, Y, Z yazalım. Unutmayalım onu. W eşittir Q çarpı e, Y eksi yani eksi yedi eksi eksi on altıdan artı on altı yapar. O da ne çıkar arkadaşlar? E, artı dokuz mu çıkar? dokuz volt çıkar. Bakın artı dokuz volt çıkıyor. Dikkat edin. E bunun eksi çıkmasını istiyoruz biz. Çünkü soruda azalıyor diyor. O zaman Q'nun burada eksi çıkması lazım. Q eksi olursa W eksi çıkar çünkü. Demek ki bizim yükümüz eksi Q yüküymüş arkadaşlar. Bakın birinci öncülü direkt alabiliriz.
Devam ediyorum. Cisim X noktasından Y noktasına taşındığında, şimdi X'ten Y'ye taşınırsa Y eksi X diyeceğiz. Ee, aynı şekilde aynı işlemleri şurayı bir silelim. Aynı işlemleri bu sefer gençler X'ten Y'ye taşındığı için yine V, Y, X olarak yazacağız. Yazalım bakalım. W eşittir eksi Q çarpı eksi yedi eksi e, eksi yedi eksi üç V yazarsak eksi dört çıkar. Eksi ile eksinin çarpımı da arkadaşlar ne çıkar? Artı çıkar. O zaman W'muz artı çıkıyorsa enerjimizin arttığını söyleyeceğiz. Artar demiş zaten. Bunu da aldık. Son olarak cisim Z noktasından X noktasına taşındığında sistemin elektriksel potansiyel enerjisi artar demiş. Z'den X yapacağız bu sefer. Tekrardan şurayı silip aynı işlemleri yapalım. Yine W eşittir eksi Q çarpı. Bu sefer ne yazacağız arkadaşlar buraya? Ee, Z'den X'e taşınıyor. X, X, Z yapacağız. Yani üç volt eksi eksi on altı volt. Ne yapar arkadaşlar o da? Eksi şöyle yapalım. üç volt eksi eksi on altıdan artı on altı yapar. on dokuz eksi on dokuz. Bakın eksi on dokuz volt çıktı. Eksi çıktığı için E P'miz azalır diyeceğiz. E dolayısıyla azalır dediğimiz için bu yanlış olmuş. Cevabımız bir ve iki oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Rusya'dan şehir, şehirlerde kullanılan elektrik geriliminin etkin değeri iki yüz yirmi volt ve frekansı elli hertz olup bobin, saç ve direnç kullanılan bir devre R L C devresinden bahsediyor. Elektrik şebekesine bağlandığında devreden harcanan güç maksimum değerine ölçülüyor. Gücün maksimum olduğu bu durumda devrenin empedansı Z ve etkin değeri I'dir. Aynı devre elektrik geriliminin etkin değeri iki yüz yirmi volt, frekansı altmış hertz olan Suudi Arabistan şebekesine bağlanırsa devrenin empedansı ve devreden geçen akımın değeri e, nasıl değişir demiş. Arkadaşlar maksimum güç demiş. Bakın şimdi burada çok fazla kafanızı karıştırmadan maksimum güç demek direncin, yani direnç demeyelim de empedans zaten toplam direnç demektir bakın. Devrede toplam direnç anlamına gelir. E o zaman toplam direncimiz en az olsun, akımımız en fazla olsun demek. R L C devrelerinde direncin en az olduğu, e, de, e, en az olduğu, şuna Z diyelim isterseniz şöyle yine kafanız karışmasın. Z'nin en az olduğu, i'nin en fazla olduğu durum rezonans durumudur arkadaşlar. Evet. Şöyle rezonans durumudur. Rezonans durumunda ise X L ile X C'miz eşit olur. Devrenin empedansı sadece direncin, e, dirence eşit olmuş olur. Yani buradaki mantığımız arkadaşlar bakın X L'nin X C'ye eşit olması mantığı. E şimdi ben burada eğer frekansı öyle bir e, ayarlarım ki bu rezonans frekansına eşit olmuş olur arkadaşlar. E ben frekansı ister arttırayım ister azaltayım hiç fark etmez, rezonans durumu bozulur. E elli hertz'ten frekansı altmış hertz yaparsam ne olur arkadaşlar? Rezonans durumu bozulmuş olur. Rezonans durumunun bozulması da empeda, e, buradaki empedansımızın yani toplam direncimizin değişmesi anlamına gelir. E, toplam direncimiz bakın frekans artıyor. Frekans artıyorsa e, buradaki direncimizin de arttığını söyleriz. Hatta onu şöyle ifade edebilirsiniz bakın. E, şöyle X L, X C, Direnç şeklinde yaparsanız arkadaşlar L'nin artması burada bizim direncimizin arttığı anlamına gelir. E direncimiz artarsa gençler ne olur? Direncimizin artması empedansımızın artması anlamına gelir. Direnç artarsa akımımızın azaldığını söyleyebiliriz. Cevabımız A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Karanlık ortamda eksi yüklü elektroskop ve metal levha iletken telle birbirine şekildeki gibi bağlanmış olup metal levha üzerine ışık düşürüldüğünde elektroskopun yapraklarının biraz kapandığı gözleniyor. Buna göre deneyden sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Fotonlar eksi yüklüdür demiş. Arkadaşlar foton ışıktır. Ve ışık yüksüzdür arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Işığımız yüksüzdür. Elektromanyetik bir dalgadır. Dolayısıyla yüksüz olduğunu söyleriz. Zaten bu deneyden böyle bir şey çıkartamayız. Normalde de yanlış zaten. Fotonlar enerji taşır. Arkadaşlar elektron sökülebilmesi için, elektronu sökmek için bir eşik enerjimiz vardır. Atıyorum işte yirmi elektron volt. Sen bu yirmi elektron volt veya daha fazlasını sahip bir enerji verirsen kopartabilirsin. Dolayısıyla o zaman enerji taşır tabii ki. Fotonlar düşürdükleri yüzeyden elektron söker. Evet, elektron söküyor ki buradaki arkadaşlar elektron sökme durumunda elektron elektron değeri azaldığı için yapraklardan elektron alıyor ve yapraklar bir miktar kapanıyor. Dolayısıyla elektron söktüğü de doğrudur. Cevabımız iki ve üç E şıkkı olacaktır gençler. Evet. Civa atomuna ait bazı enerji düzeyleri şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi uyarılmadan bahsediyor arkadaşlar. Şimdi uyarılmada iki tane kuralımız vardı. Elektron ve foton şeklinde iki kuralımız var. Elektronda en az seviye kadar vermemiz, fotonda ise eşit vermemiz gerekiyor. Yani mesela dört seksen altıyı uyarmam için dört virgül seksen altılı foton vermem lazım. Ama elektronla uyaracak olsam ben burayı dört virgül seksen altı ya da daha büyük bir enerji vermem gerekiyordu. Unutmuyorsunuz arkadaşlar, uyarılmada fotonla uyaracaksam nokta atış yani eşit vermem gerekiyor. Elektronla uyarmam gerekiyorsa en az o seviyeye kadar vermem gerekecek. Buna dikkat edelim. Şimdi baktığımız zaman civa buharı gönderilen on elektron voltluk bir elektron demiş. E o zaman on elektron volt arkadaşlar iki kere dört seksen altıyı uyarabilir. dört seksen altı dört seksen altı yaptığımızda bakın e, ne yapar? dokuz virgül dokuz küsür yapar. Yani ne yapıyor gençler? Yetiyor. iki kere N iki seviyesini uyarabiliyor. Bakın bu doğru. yedi elektron volt enerjili fotonlar civa atomunu uyaramaz. yedilik bir seviye yok arkadaşlar. Fotonda ne yapıyorduk? Nokta atış yapmamız gerekiyordu. yedilik bir seviye olmadığı için uyaramaz ifadesi de doğru olmuş. Civa atomun ısıtarak uyarılabilir. Evet. Elektron göndererek, foton göndererek, atomları çarpıştırarak, ısıtarak ne yapabiliriz? Uyarabiliriz. Bu da uyarma yollarından birisidir. Cevabımız hepsi olacaktı. E seçeneği. Bir başka soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Atom çekirdeğinin tanecikler ve elektromanyetik dalgalar yayarak bozulması olayına radyoaktiflik, yapılan ışımaya ise radyoaktif ışıma denir. X, Y ve Z elementleri farklı tür radyoaktif bozulmalara uğramaktadır. Bu bozulmalar sonucunda bu bazı şeyler söylemiş. Buna göre X, Y, Z elementlerinin bozulma türleri hangisine doğru olabilir demiş. Şimdi bakın bozulmaya baktığımda gamma var, beta var, bir de alfa var arkadaşlar. Ben şunu biliyorum ki E, alfa helyum dörde ikidir arkadaşlar. E, beta ise beta artı bir ya da beta eksi bir olur. Bir de gamamız var. Bunda ise arkadaşlar sadece fazla enerjiyi atar. Yani ne burada arkadaşlar atom numarası ne de kütle numarası değişir. Hiçbirisi değişmez. Şimdi şıklarda baktığımızda Y elementin atom numarası ve kütle numarası değişmez. O zaman ben Y'nin direkt gamma olduğunu gördüm. Bakın diğerlerini eleyebiliriz. Şimdi devam edecek olursak X elementi farklı bir elemente dönüştür, dönüşürken kütle numarası değişmemektedir. Şimdi dikkat edersen kütle numarasının değişmediği beta var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada herhangi bir şey yok. Kütle numarasının değişmediği beta'dır. O zaman X'imiz de beta olacak. Z'ye baktığımızda ise başka elemente dönüşürken kütle numarası azalıyormuş. Bakın kütle numarası azalıyorsa gördüğümüz gibi arkadaşlar o da alfa olacak. Yani cevabımızın D seçeneği olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. Yukarıdaki parçacıkların hangilerinin yapısında kuark bulunmaz? Arkadaşlar tamamen bilgi sorusu olmuş. Şimdi proton e, ve nötronu baktığımızda bakın iki up bir down, e, iki down bir up gibi bunların içerisinde kuark bulunuyor arkadaşlar. Nötron ve protonda kuark bulunur. Bunları direkt eleyebiliriz. Elektron temel parçacık olduğu için e, arkadaşlar yapısında kuarktan bahsedemeyiz. Bilgi sorusu olmuş tamamen. Proton ve nötronun bu up'larını, down'larını yani kuarklarını unutmayın gençler. E, zaten çok detaylı soru gelmez. Dolayısıyla proton ve nötronun kuark yapıda olduğunu ancak elektronun temel parçacık olduğu için kuark yapıda olmadığını yani yapısında kuark bulunmadığını söyleyebiliriz. Devam edelim. Durgun haldeki sayı, durgun haldeki boyları beş L olan özdeş K L M çubukları sırasıyla boyları doğrultusunda hızları ışık hızına yakın V K, V L, V M hızlarıyla ötelenirken durgun bir gözlemcinin ölçtüğü boylar şekildeki sütun grafiği gibidir. Buna göre hızların sıralamasını soruyor. Arkadaşlar bakın bir çubuğumuz hareket ederse dışarıdaki durgun bir gözlemcinin e, baktığında gençler hareket doğrultusunda bir ne yapar? Kısalma görür. Ve bu kısalma arkadaşlar şimdi V'nin e, C'ye yakın olduğunu söylüyor. Ne kadar hızlıysa, ne kadar hızlıysa o kadar kısalma olur. O kadar fazla kısalma olur. E dolayısıyla en kısa kimi görmüş? K'yı görmüş. O zaman K en büyük arkadaşlar. L'de en küçük. Bakın V K büyüktür. V M büyüktür. V L olacak. Yani zaten ÖSYM de bu konuyla ilgili çok detaylı soru sormuyor. Işık hızıyla e, hareket eden bir parçacık ne kadar hızlıysa o kadar kısa görünür. Mantığımız tamamen bu. K M L e, yani beş seçeneği olacaktır. Doğru olan cevabımız. Evet, son soruyla denemeyi bitirelim. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde düzgün elektrik ve manyetik alanlar kullanarak oluşturulan sistem şekilde gibi olup elektrik alan içinde serbest bırakılan noktasal yükü X, X cismi manyetik alan içine giriyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi manyetik alan içerisine giriyormuş. Elektrik alanı gördüğümüzde okun göstermediği tarafa artı, gösterdiği tarafa eksiği yapıştırdık. Bir, bu cisim arkadaşlar sağ tarafa doğru hareket etmesi için kendisi artı tarafından çekilmeli. Yani elektron olmalı arkadaşlar. Ya da eksi diyelim. Öyle söyleyelim. Cevabımız yani birinci öncülümüz doğrudur. Eksi yüklü bir parçacık olması gerekiyor. Elektrik alan içinde sabit ivmeyle hareket eder. Elektrik alan sabit bir elektrik alan olduğu için F eşittir Q, e, Q çarpı E dediğimizde bakın bu da sabit.
E bu da sabit. E, F eşittir M çarpı A yazdım. Sabit sabit. O zaman A da sabittir. Aldım bunu da. Manyetik alan içinde hızının büyüklüğü değişmez. Arkadaşlar manyetik alanda kuvvet, bakın bunu unutmayın. Manyetik alanda kuvvet V'ye diktir. E hemen işi hatırla. İş dik olan kuvvetler, yani cismin hızına, mesela parçacığımız bu olsun. Şimdi şöyle düşün. Parçacığımıza V hızıyla giderken ona dik bir kuvvet olursa iş yapmaz değil mi arkadaşlar buradaki kuvvet? E, iş yapmazsa ne olur? Ee, enerjisinde bir değişiklik meydana gelmez. Yani V'si değişmez. Sadece yönü değişir. Hızının büyüklüğü değişmez demiş. Bu da doğru arkadaşlar. Hepsi olacak D seçeneği. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız kısımları yorumlarda yazarak e, kafa karışıklığını giderebilirsiniz. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz.